Eksozom tedavisi nedir? Eksozom nedir? Eksozom aslında ekstraselüler veziküller. Bunlar bizim hücreler arası haberleşmede çok önemli rol üstlenen yapılar. Şimdi bu egzozomların içerisinde ne var? Sitokinler var, proteinler var, mRNA var. Biz neden egzozom tedavisi yapıyoruz? Çünkü rejenerasyona ihtiyacımız var, yenilenmeye ihtiyacımız var ve onun için de egzozomlara ihtiyacımız var. Anti-aging'de kullanıyoruz, rejenerasyonda kullanıyoruz, anti-enflamatuarda kullanıyoruz. Vücudun her bir bölgesi için ayrı ayrı egzozom tedavileri yapılabilir. Şimdi biz bu egzozomu nerede kullanıyoruz? Egzozomu yüzde kullanıyoruz, saçta kullanıyoruz. Diğer branşlar, diğer uzman hekim arkadaşlarım kendi bölgelerinde kullanabiliyorlar. Biz nereden elde ediyoruz? Hastanın kanından elde ettiğimiz, yağlarından elde ettiğimiz egzozomlar var. Kendinden elde ettiğimiz egzozomlar. Biz bu hastamızda kanından elde ettik. Biraz fazla kan alıyoruz belki ama o kanı yine PRP mantığıyla santrifüjden geçirdikten sonra onun kendine uygun işlemlerini yapıp egzozomu elde ediyoruz. Ve sonrasında minik minik yine PRP mantığıyla enjeksiyonlar şeklinde anti-enflamatuar veya rejenerasyon veya orada bir anti-aging istediğimiz bölgeye minik minik enjeksiyonlar şeklinde yapıyoruz. Özellikle saçta, yüzde etkili olduğunu düşünüyoruz.